Ama şunda şimdi bariz bu kan var. Onu alacağım bunda. Bunu mecbur almam lazım. Ama diğerleri
Sonra da gitti ama. Ondan sonra gönderdik. Merhabalar.
Sabah 7'de geldim. Yani arkadaşımız aradı. Senin arabanda lastiğini kesmişler dedi. Geldim. 10-15 tane aracın, yani daha önce de böyle bir olay oldu. Arkadaşımın camlar kırılmıştı daha önce. Akü çalındı.
Daha önce ne zaman olmuştu?
Yani bayağı oluyor yani. Bir baksanız bir sene olmuştur yani. Yani bunun önlemini almasını rica ediyoruz. Yani bir kamera falan takılsa, ışık takılsa bu tarafa. Yani böyle bir önlem olması için 15 tane lastiğin kesilmesi bize de zarar abi. Parmak yalan yani.
Yavrucuğum tamam mı?
Tamam sayılır abi.